Arkadaşlar bugün sizlerle ücretsiz Freddy nasıl indirilir onu göstereceğim. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar düğme yaptırdım yeni. Şöyle nasıl güzel olmuş mu? Her neyse onu anlatmaya gerek yok. Buraya yazıyorsunuz. Şunu yazıyorsunuz. Freddy. Şöyle dur. Bir dakika arkadaşlar ben bir dakika arkadaşlar ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Bekle göstereyim. Şöyle. Şunu arkadaşlar şunu. Dur şöyle göstereyim. Bir saniye, aa gitti. Dur arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Freddy A P K diye. Kaç kaç olduğunu da yazabilirsiniz. Mesela ben e, iki ya şey bir iki ya da şey işte öyle indirebiliyorum. U C N'de de indirebilirsiniz. Orada neydi orada değil mi? İşte bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Basıyorsunuz. Hatta e, ben bir iki ya da üç yazmama gerek yok zaten. E, indirmişim ben. Şuna giriyorsunuz arkadaşlar. Bekleyin göstereyim şöyle. Bu arkadaşlar buna buna tıklıyorsunuz. İlk baştakine. Sonra böyle bir karşınıza çıkıyor. Mesela ben Freddy bir indirmek istiyorum. Ama ben indirmeyeceğim. Bakın arkadaşlar oyuna devam et yazıyorsunuz. Sonra işte ondan sonra şu modlu A P K indir ya. Şurada yazıyor ya, dur. Göstereyim arkadaşlar. Çek şu. Şu en üstteki arkadaşlar. Şu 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 link linkte üç tane link var ya, işte ona yalan. Bakın. Şuraya, şuraya basıyorsunuz sonra işte iniyor. Ha bir de Google Play'den göstereceğim arkadaşlar. Eskiden Freddy paralı değildi, şimdi paralı olmuş arkadaşlar. Bir tane daha göstereyim. Buraya şunu yazıyorsunuz. Freddy A Y C Şunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Freddy ayıcık yazıyorsunuz. Ücretsiz var. İkisi de var. İkisi yeni çıktı bu arada arkadaşlar. İşte bunu yazıyorsunuz. Sonra basıyorsunuz. Bekleyin arkadaşlar. Aa, çıkma niye? Ben kendi elimle bulayım arkadaşlar. Ben bunu bulup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada buldum. İlk bu. Ücretsiz indirebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oyun. Baya güzel arkadaşlar. Onu oyna oyna oynayabilirsiniz. Bakın eskiden para parasız böyle indirebiliyordunuz. Şimdi paralı. Ama bu da var. Gördüğünüz üzere. Şöyle göstereyim. Gösteriyorum arkadaşlar bu arada. Bu. Bu da ücretsiz. Bu da güzel. Eskilere şey benzetiyor. Dur arkadaşlar ben onu bulup geleyim. Ha bu arada U C N'yi indirmişim ben. Parasız bir şekilde. Ben arkadaşlar, evet arkadaşlar buldum. İkincisini buldum hem de. Birincisi de var bunun. Bakın şuraya gidiyorsunuz. Dur şöyle göstereyim. Şu yeşil yere tıklıyorsunuz. Şöyle. Sonra ona gidiyorsunuz. Bakın bir burada ve iki burada. Bu şekilde arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Aşağıda beğenin. Zil butonuna basın, abone olun. İşte görüşmek üzere. Bye.